Murathan Pro kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Nerf'in 3 tane modelini göstereceğim arkadaşlar. İlk model Nerf'in Blaze modeli. İkincisi Nerf'in Elite Dispator modeli. Bir de ekstra yanında böyle mermi, 30 tane mermi. Bir de bayanların tercih ettiği ok ve yay. O zaman arkadaşlar hep bütün silahları size tanıtacağız. Hadi oraya gidelim. Şimdi arkadaşlar size Blaze'i göstereyim. Blaze tam 5 mermisi var. Bir tanesi ağzında, öbürleri de 4 tanesi de yedekte. Tabancayı atmak için şu kolu böyle çekmelisiniz. Sonra ateş edebilirsiniz. Bunun fiyatı Türkiye'de 100 90 ile 100 arası olabiliyor. Almanya'da da 12 euro. O zaman arkadaşlar bunun ateşini size göstereyim. Şimdi arkadaşlar ateş edelim. Şimdi arkadaşlar ateş ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir üst silaha geçelim. Biraz daha profesyonelce. Elite Dispator Nerf. Bu biraz daha öbürsüne göre ağır. 6 tane mermisi var. Ve bunu ateş etmek için şurayı böyle çekmelisiniz. Elite yerini çekmelisiniz. Bunun fiyatı Almanya'da 15 euro. Türkiye'de de bu yaklaşık 100-110 lira olabilir. O zaman hadi arkadaşlar bunun atışına geçelim. Bir tekli bir de otomatik ateş edebiliyoruz. Ben şu an tekli ateş edeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar otomatik ateş edeceğim. Bitti. Şimdi arkadaşlar Nerf Rebel ok modeline geçelim. Bu ok modeli ben genelde kızlar tercih ediyor. Yanına 3 tane ok var. Yanına 3 ok veriyorlar. Bu pilli. Şurasında göstereyim size. Şurada böyle bir düğme var. Buna bastığınızda arkadaşlar şuradan böyle ışık geliyor. Buradan da nişan alabilirsiniz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi böyle uzun tutabiliyorsunuz. Şimdi bunu koyalım. Bu Almanya'da 50 euro. Türkiye'de 350-400 lira olabilir. Şimdi arkadaşlar o zaman bunun hemen atışına geçelim. Şimdi arkadaşlar ok atıyor. Şimdi arkadaşlar okumu atacağım. Ama nişan alarak atacağım. Gördüğünüz gibi burada düğme var. Bastığımda ışık işte geliyor. O zaman arkadaşlar hadi bakayım ateş edeyim.
Şimdi arkadaşlar ok atacağım. İyi bakın. Şimdi arkadaşlar videomun sonuna geldim. Yaptığım şeyler: bu Blaze silahını gösterdim. Elite Dispator Nerf'i gösterdim. Onun mermilerini gösterdim. Rebel, Nerf Rebel yayını gösterdim ve onun okunu gösterdim. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bir daha görüşeceğiz. Bye.